Selamlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz. Age of History'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şu birlikleri şuraya çekelim. Venedik'i düşemeyebilirim. O yüzden şuradaki birlikleri çıkartacağım. Oraya göndereceğim. Adam ölümüne birlik bastığı için bir tık sıkıntı olmaya başladı. Ben de şurada birkaç birlik daha basıp şu adaları fethedeceğim. Şuradaki birliği de o yüzden şuraya çekeceğim. Bu bölümde yapacağımız şey ne olacak dersiniz. Şuradaki bir iki beyliği, Trabzon'u, Bitlis'i bana alacağım. Ondan sonra ne yapabiliriz? Büyük bir ihtimalle Macaristan benim elayım değil mi ya? Ya Macaristan elayımızmış zaten. Moldova'ya büyük bir ihtimalle gireriz buradan. Moldova'dan sonra ne yapılır bilmiyorum. Zaten genel olarak Avrupa ile ilişkimiz iyi. Daha çok batıdan ziyade doğuya önem verdiğim bir seri olacak. Bosna ve Moldova, Ragusa'dan sonra büyük bir ihtimalle bu taraflara hiç bakmayacağım. Gerek yok çünkü. Doğu'nun zenginliğini elde etmek için Fadal Devleti, Memlük Devleti, belki Medine Hicaz tarafları ki zaten bu onun vasalı olduğu için illa savaşacağız. Ve buradan bir Karakoyunlu seferimiz de olur büyük bir ihtimalle. Tabi Trabzon, bir dakika. F3 müydü şu haritaya geçmenin kısa yolu? Tamam. Öyle bir şeyler yaparız büyük bir ihtimalle. Şimdiki hedefimiz ise Venedik. Yani Venedik bir tık sıkıntı olmaya başladı çünkü. Şuradaki birliği de hemen şuraya çıkartalım. Savaşta değilsem bir dakika şu şöyle yapalım ama savaş ilan edelim. Zaten Venedik'le savaştayız hocam yani. Şu adama da girmem gerekiyor o zaman. Şöyle yapalım. Gel gel adam sen gel. Ya bu adam asker çıkartır bu arada, eminim bundan. O yüzden önce ben şu herifi bir ortadan kaldırayım. Bak şimdi. 1000 asker çıkartmazsa iyi. Evet çıkartabiliyormuş demek ki. <laughs> Çıkartabiliyormuş abi. Ya bunun da en büyük ya şu 1000 asker çıkarmasına pek bir şey demem ama böyle 5-6 bin çıkarmasına laf ederdim. Ben gene birileriyle dolaylı yoldan galiba savaşa girdim. Kimlerle girdim? Kandiya burasını kim? Böyle bir ülke mi var dünyada? Candiya. Başkent Heraklion. Ha tamam Girit tamam. Ben de başka bir devlet sandım. Acaba dedim <laughs> keşfedemediğimiz bir ülke mi bize girdi? Bana biri daha savaş ilan etti. Nakşeli Kalır'da az önce işgal ettiğimizdi zaten, tamam. Hepsini gönderelim de şimdi asker spamlar spamlar. Hiç boşuna daha fazla uğraşmayalım. Buradan ordu bakımını alacağım. Çıkartamadık mı birliği? Çıkarttım şuraya. Venedik'i kapitüle edip öyle anlaşma yapmak istiyorum ben bu adamla. Şöyle şuraya hareket et. Hocam aynen şuraya hareket eder misin? Aynen. O 103 birlik kalsın. Bir kendi <laughs> yani bize faydası olacağını çok sanmıyorum. Şu birlikler gelsin. 13.000 adamla acaba Venedik'i alabileceğiz mi? Hadi bakalım. Alamadık. <laughs> Çok güzel. Yani işte bu da böyle bir oyun.
Ya hiç oyuncu dostu bir oyun değil ya gerçekten. Şöyle bir gelin bakayım. Hocam ne yaşıyorsun ya? Şöyle gel buraya. Tıkla şuna. Oyun öyle hızlı oynanmak için değil gerçekten. Yarım yüzyılda anca oynarsınız. Yarım yüzyılda anca <laughs> istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz büyük ihtimalle. Buradaki birlikte şeye gireriz. Buradaki birliği de çıkartalım madem. İzmir'de değil de İzmir'in etrafındaki bölgelerde asker çıkartalım. Venedik düşmeyecek yoksa anladığım kadarıyla benim. O düşmezse hiçbir yere gidemeyiz abi seferi. Çünkü bu adam çok fazla asker çıkartır buradan. Yapıyor. Küçük devletler bunu çok yapıyor. Sağ ol. Gerçekten teşekkür ederim. Hocam gerçekten 3 birimle o adam oraya girebildim ya. Ama girememesi lazım. Oyunun belli bir kuralı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Eğer asker sayınız 10'dan azsa ya da 9 da dahil olmak üzere işgal edemiyorsunuz bu bölgeyi. Çek sen şu birliği. Evet, güzel bir kıyım oldu orada. Bir Venedik'te full kapital oldu büyük bir ihtimalle. Şimdi barış müzakereleri. Gel hocam. Full annex çekiyorum size. Venedik'e çekebileceğim mi acaba? Bir daha uğraşmak istemiyorum bu devlette. Çekebildik, güzel. Her yeri aldık değil mi? Evet, İtalya'yı da böyle sıçramış olduk. Fatih'in hayallerinden biri. İtalya'ya Otranto'dan değil Venedik'ten girdik yani. Bu da kabul edilebilir. Şu üretim gelirinden de kısacağım. Şimdi şöyle hemen aldığımız bölgeleri koruyalım. Manipüle edelim. Öyle mi deniyordu buna? Manipüle değil ya şey. Ne deniyordu buna ya? Irkı manipüle etme diyeyim işte ya. 4 dakikada bu arada evet, Venedik'i 4 dakikada fethettik. Normalde daha küçük sürüyordu. Üretim gelirini de kısacağım, şey yapacağım, vereceğim. Hocam hareket et değil. Şuraya hareket et de. Şu küçük bölgeleri alalım. Bosna'ya direkt buradan ordu çıkartıp gireriz zaten. Bosna'nın öyle bir aham şaham bir ehemmiyeti olduğunu sanmıyorum. Onu yapamadık. Bir dakika. Ki zaten 10k para da gelse <laughs> yani isyanlar çok sıkıntı. Gerçekten ağır sıkıntı. Üretim gelirine bir tık verebilirim. Şimdi Moldova var orada. Onu biliyor zaten. Ragusa üzerine bir sefer yapılabilir. Şöyle. Direkt Bosna'nın etrafını sarmak için şöyle. Buralar gerçi şey değil ya. Hazine boşluğu değil mi? Aynen. Şöyle. Bir geri çıkartalım.
Ragusa'nın da var ya öyle 70-80 bin asker çıkartacağını nedense <laughs> inanıyorum. Bu oyunda o da olur. Az görmediğimiz şey değil zaten. Kısa kısa yapabilirim aslında. Bu arada şurada birliğimiz varmış bizim ya. Şunu da çekelim şuraya. 5000 birlik mi var burada? 5000 birliği o zaman ben şuraya çekeyim. Deniz yoluyla buradan çıkarma atarım bu adama. Zaten aynı anda en az bir 5-6 ülkeyle savaşabiliriz. Boyutları çok büyük olmadığı sürece. Şimdi Ragusa'ya gel. Ya bu adam hiç umursamıyoruz bile. Şöyle. Hiçbir şey yapamaz bize yani, imkanı yok. Aynen. Ki az da asker çıkarttı. Normalde bunlar en az 6-5 5-6 kaç asker çıkartabiliyordu. Güzel. En azından Ragusa çıkartamıyormuş. Öğrenmiş olduk bunu. Eski şeylerden ders çıkarmak iyi oluyor. Karamanoğulları'nın çünkü beni fethettiği seviye hiçbir zaman bir daha oynamayacağım için. O seviye oynanacak gibi değil çünkü. Osmanlı için yani <laughs> namus gitti yemin ediyorum ya. Bir dal daha yetiştir hocam. Ordu bakımına biraz daha verebilirim. Aslında fullleyebiliriz. Novi Pazar. Hocam ben sizi daha ne kadar manipüle edeceğim? Bu arada adamla barış yaptım. Evet. Şöyle. He artık sen de Osmanlısın. Merhaba. Şuradan da Belgrad'dan bir asker çıkartalım. Hızlı bir şekilde işgal edelim, uğraşmayalım. Sen de şuraya gel. O adam oraya girerse daha da uzatır bunu. Split'te de en azından bir 600 birim falan asker çıkartalım. Şuraları da korulamasını yapalım. Aynen. Birlik çıktı deme. Şu birlik de geldiyse hayır hocam bekle. Şuradan şunu bir 20 yapmaya çalışabiliriz. Şuradan da girebiliriz Bosna'ya. Şöyle hemen. Bosna'nın çok bir varlık göstereceğini sanmıyorum ya gerçekten. Ama gösterebilir. Bu oyundan her şey beklenir. Evet, 2000 asker çıkarttı ve fethediyordu. Edemedi. Güzel. İyi var. En azından orayı fethedemedi. Bu şey. Şöyle. Oğlum ne yaşıyorsun ya oyun? Şuraya gel. Sen de şuraya gir. İyi ya bari. Bir iki askerle bütün ülkeyi fethedemedi en azından. Ya o çok kötü bir olay ya. Onu yapabiliyor. Bot onu yapabiliyor. AI yapabiliyor. Çok korkunç bir olay. Ya bütün emekleriniz böyle tuzlu buz olabiliyor aynı anda. Ya işte bu oyunun aptallıklarından biri daha. Normal gelemiyor musun gerçekten oraya? Birlikler silindi. Ben ne diyeyim ki şimdi sana oyun yani.
Abi şuradan şu adamları hemen işgal edelim. Bu videoyu öyle bitireceğim. Bir dahaki bölümde de Memlük seferine hazırlık yaparız. Direkt Memlük'ü bitiririz. Yani şu an tek boss bizim için Memlük. Ya dur. Onun dışında herhangi bir devlet bize böyle ayı yamuk yapamaz. Yapabilecek devlet yok çünkü. 10K birlik çıkarttım şurada yani tekte yani. Şöyle üretim geliri değil de sen bana ordu masrafı ver hocam. Sen de gel. Bosna'da kim bu ya? Ramazanoğulları Beyliği. Ha. Şu işgal edelim. Etmemiş gibi. <laughs> Aslında bir sınırda bir askerimiz kayboldu vakasına dönmez mi büyük ihtimalle. Şöyle. Mis mis mis. Gel hocam. Ordu bakımına ver. Çok fazla paramız birikti. Enflasyon olabilir. Enflasyon çok sıkıntı değil. Halledilir. Yani bir Venezuela olmayız büyük ihtimalle çok para olduğu için. Bir İspanya olabiliriz ama zamanında. Adamlar 10 altın külçesiye falan ekmek alıyorlar. Öyle bir zenginlik yaşıyorlardı. Ve şu anda sınırlarımız şöyle. Fatih Sultan Mehmet başımızda. Venedik'i fethettik. Balkanlar tamamen bizde ki şu anda bütün Balkanlar bizde. Şu kısmı saymazsanız Macar, şu Macar'ın şu kısmını saymazsak yanlış hatırlamıyorsam şöyle Balkanlar bizde. Trabzon'u fethederiz büyük ihtimalle. Zaten bu adam hiç varlık gösteremedi. Böyle olması lazım da yani. Böyle olması lazım. Yani bu adam kim ki o kadar orada toplayabilsin. O yüzden oyunun hardcore modu çok saçma. Oynayacaksınız kolay oynayın. Çünkü cidden aptalca. Hemen şöyle full annex çekelim şu adama. İyi de paramız birikti. Hemen şöyle korlamasına başlayalım. Zaten bütün para buraya gidiyor. Şöyle orduyu da bir 20'leyelim. Hemen şu Trabzon'u fethedip videoyu bitireceğim. Bitlis'i bana fethederiz zaten. Bitlis'i mi neresi? Hüsnü Keyif olması lazım gerçi ama. Tam emin değilim. Pontus Rum burası değil mi? Yok, Trabzon Rum İmparatorluğu. Doğru. Yani çok bir şey değişmeyecek ama. Şöyle bir birlikleri gönderelim. Sonra bu adama filan geliriz. Sırf haritanın <laughs> şekil gözükmesi için. Anadolu'nun bütünlüğü vesaire. Yani çok dünya, nasıl diyeyim size, dünya şeyi yapmak bu oyunda bir tık sıkıntı. Şöyle şunu da alalım. Kaydımızı da alalım. Bu videoyu da burada bitirelim. Oyunu kaydet diyelim. Trabzon'da biz de şu an Fatih'in sınırlarını geçtik Kırım'ı saymazsak. Geçmemiş de olabiliriz ama adalar konusunda geçtik çünkü Fatih Rodos'u ve yanlış hatırlamıyorsam Belgrad'ı alamıyordu. Sonra Kanuni'nin sırf fantezisini oraya gidip alıyordu. İşte bakın benim dedem alamadı ben alabiliyorum gibi manyak manyak hareketleri var o adamın da. Öyle işte. Bu adam birinin vassalı değilse hemen fethederiz bunu. Sıkıntı değil o zaman. Ya böyle güzel challenge'lar yapılabilir ama. Mesela Gürcistan alıp Ermenistan alıp burada büyümek. Azerbaycan yok galiba.
Değil mi? Şirvan diye geçiyor burası. Gürcistan ya da İmerti Krallığı'nı alabiliriz ki galiba bu Ermenistan'ın ataları olabilir, emin değilim. Ya şu adamlar bizi sevmiyor. Genel olarak seviliyoruz. Aşırı seviliyoruz. Ya zaten şu iki büyük devlet bizi seviyor. İngilizlerle aramız iyi. Fransızlarla aramız fena değil. İngilizlerle hatta bir tık ilişki geliştirelim. Fransızları yesinler. Benim umurumda değil. Kastil'le ilişki geliştirmek istiyorum. Onun dışında herhangi bir düşmanımız yok. Timur'la aslında bir ilişki kasıp güzel bir ittifak yapılabilirdi ama artık o işten geçti. Konuşamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.